Aa, ne güzel bir gün. Zengin olmak çok güzel bir şey. Neyse az dışarı çıkayım da gezeyim.
Aa, aa ölüyor. Çok acıkmışım. Var zenginden bir şey isteyeyim. Şuradaydı.
La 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 la. Ana pis fakir, pis fakir git.
Zengin. Aa zengin.
Git, istemiyorum seni. Ne?
Bir tane yemek ver zengin.
Git pis fakir, sana yemek vermeyeceğim. Git, gözüm görmesin.
Ya.
Pis.
Ya. Diyorsun.
Pis fakiri de kovdum.
Aa. Beklesin mi?
Tarlamı kurayım. Ben sonra acıyacağım, sana yemek vereceğim.
Çok oldu ya bana. Fakir olmak ne kötü bir şeymiş.
Fakire gideyim de tohumları vereyim bari pis fakire. Onları ver. Pis fakir neredesin? Pis fakir.
Şöyle zengin mi beni?
Pis fakir.
Zengin efendim ne oldu?
Bırak, orası benim. Geç, geç şuraya.
Ya.
O sende kalsın tamam. Al şu tohumları pis fakir al. İyi sen. Al şunu da ben, bana bundan gerek yok. Al pis fakir. Git benden bir daha da bir şey isteme. Ay, bu mu senin evin? Leş leş. İğrenç. Ay.
Git ya. İstemiyorum seni evin ya.
Ay, neyse az patates kırayım. O zehirli içinden versem mi ki zehirli yiyince?
Ne güzel geziyorum.
Getir bir mutluluk.
YouTube çekiyorum ben YouTube. Ya ya ya.
Hı hı.
Zengin kolay gelsin.
Teşekkürler. Neredesin? Dur. Gel bakayım buraya bir. Ben sana acıdım. Tamam mı?
Hı.
Dur bakayım sen burada bir. Ben sana acıdım. Al şunu bakayım.
Hı.
Sen tatlı birisine benziyorsun. Ben sana
Bir şey sorayım mı?
pis. Onu dik buraya. Lan gel buraya.
Geliyorum geliyorum.
Şunu dik.
Nerede kim? Zengin çek.
Git. Lan.
Ama zengin ben açım.
Yürü. Burada dur. Döverim ağzını.
Açım.
Dur. Sakın gelme. Aslında onu evime alabilirim.
Ya nerede kaldı? Ne? Tık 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 tık.
Lan dur pis fakir. Aslında ona pis fakir demeyeyim, neyse.
Zengin hadi ver artık yemekliğimi.
Dur gir içeri. Lan çık lan çık. Lan çık dedim sana.
Tamam. Tamam.
Çıkar mısın? Çıkar mısın evladım? Lan seni döverim ha. Dur.
Tamam.
Lan dur. Döverim ha. Al bakayım şunu evladım.
Nerede?
Al. Yakında zengin olacaksın ha.
Teşekkürler. Aa, ilk defa yiyorum altın elma. Vuhu.
Gel bakayım. Beni takip et.
Neredesin?
Lan yazımı okusana.
Neredesin?
Lan. Aşağı kata iner misin evladım?
Tamam ben geliyorum.
Gel evladım. Al, al artık burası senin evin. Hayırlı uğurlu olsun. Bak her şey var. İyi mi güzel mi? Al. Lan dur ben savaş yapayım. Nereye gitti lan? Tamam hadi görüşürüz. Lan yemek var mı? Bir tane.
Vursana.
Sen vurdun.
Elde imam vurdu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben sana daha zırh vereceğim lan dur. Ama Kerem.
<laughs>
Bak Kerem. Öldürme. Ay sen adın ne bakayım? Şimdi Kerem mi yazıyor? Ne diyor?
Dur bakayım hemen.
Dışarıda şey var.
Ne?
Dikkatli ol.
Ne var? Döveyim onu. Nerede?
Lan şunları almasana.
Hı. Teşekkürler. O nerede? Ben direkt vururum ağzına. Hadi ben bir kere.
Lan dur. Allah Allah. Vallahi sana bu evden geri alırım ha.
Tamam tamam zengin.
Bu evi ben yapmak için kaç saat uğraştım biliyor musun? Ben de etme.
Pantolon yok zengin.
Al. Bana zengin de şey de abla de bak ben kızım. Ay hele şükür.
Abla.
Lan ne ne? Havucu bırakmışım kuru almamışsın Allah Allah. Şimdi.
Evet arkadaşlar. Fakir ve zengin videosunu devam ettiğinizi istiyorsanız hmm, evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like, like, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Çok seviyoruz. Öpücük.